Küçük Arven yumuşacık yatağında derin bir uykuya daldı. Uykusunda kendisini yemyeşil bir ormanda buldu. Bu orman, daha önce hiç görmediği kadar büyülü ve güzeldi. Ağaçlar, devasa boyutlarıyla gökyüzünü sarmış, yapraklarından parlayan gölgeler yere dans eden desenler çiziyordu. Arven merakla yola koyuldu. Yürürken birdenbire incecik damlalarla yağmur başladı. Ancak bu yağmur soğuk değil, adeta bir şarkı gibiydi. Damlalar Arven'in tenine dokunurken gül kokuları yayılıyor, her damla onu daha da mutlu ediyordu. Yağmurun dinmesiyle birlikte gökyüzünde muhteşem bir gökkuşağı belirdi. Arven gökkuşağını izlerken neşesini tutamayıp kahkahalarla gülmeye başladı. Ormanda gezerken Arven bir kediyle karşılaştı. Bu kedi çok zarifti, tüyleri ipek gibi parıldıyordu. Biraz ileride sadık bir köpek kuyruğunu sallayarak yanına geldi. Ardından renkli tüyleriyle bir papağan belirdi. Papağan kanatlarını çırpıyor, Arven'i taklit ediyormuş gibi hareketler yapıyordu. Arven bir ağaç köküne oturup etrafın tadını çıkarırken bir tavşan yavaşça yanına yaklaştı. Tavşanın uzun kulakları ve yumuşacık tüyleri vardı. Hemen ardından ihtişamıyla dikkat çeken bir tavus kuşu belirip kuyruğunu gururla açtı. Renkler çılgınca dans ediyordu. Arven hayranlıkla tavus kuşunu izledi. Ormanda ilerlerken bir kurtça karşılandı. Fakat bu kurt vahşi değil, bilge bir görünüme sahipti. Son olarak çıtılık sesler çıkaran sarı tüyleriyle civcivler Arven'in etrafını sardı. Civcivlerin cıvıltıları ormanda yankılanıyordu. Arven'in yolu bir kulübeye vardı. Kulübe masallardan çıkmış gibiydi. Çatısı yosunla kaplıydı ve pencerelerinden ışık sızıyordu. Arven kapıyı araladı ve içeride büyülü bir masa gördü. Masanın üzerinde birbirinden lezzetli yemekler vardı. Mis gibi kokular Arven'i içeri çekti. Bir anda Arven'in gözleri kapanmaya başladı. Yemeğin ve ormanda geçirdiği zamanın etkisiyle yorgun düşmüştü. Uyandığında kendisini tekrar yatağında buldu. Gülümseyerek, "Bu ne güzel bir rüyaydı," diye düşündü. Arven o günden sonra her gece tekrar o büyülü ormanda olmayı umarak uykuya dalıyordu.